Bir kere de durdurmasan be. Şöyle beni hırpalayarak bir kere de sen sevsen, böyle ağzımı burnumu dağıtsan. Böyle bağrına basıp ondan sonra geri fırlatsan beni. Böyle nefesimi kessen benim nefesimi.
Ne?
Hayır kesiyorsun zaten ama hani sen anladın, kes ya.
Biri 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 var. Yüreğimin
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Bir harf daha alayım. Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha. Allah korusun.
Bir harf daha alacağım.
Neyse ki.
Taş.
Taşlık efendim. İki.
Bak şurası da eski sevgilimin evi.
Orası benim evim. Ay, ne kadar tatlısınız. Maşallah.
Hadi bakalım.
Oğlum vur diyorum, acımaz.
İyi madem.
Niye vurdun lan adama ayı?
Adamı mı parçalayacaksın sen? Ama hocam emce. Büyük Ya siktir git lan şu okuldan gerizekalı. Bulacağım geleceğim ben sizi siktireceğim.
Ay bu ne ya? Neydi bu?
Abi. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Oha. Ne oldu lan?
Osurdun mu acaba?
Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar. Görüyor musun? Bunun parası senin benim cebimden çıkıyor bak. Bak 4 tane vantilatör açmışlar. Böyle bir saçmalık, böyle bir israf olmaz ya.
Manyak lan bu.
Her şeyi, bu adadaki bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar.
Deprem mi oldu? Olmasa bir.
20 bin bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır, Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş. Oha 20 bin bit mi? Kemal ne orospu
Aa,
Don't think about it.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Sikişen Ses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses.
Neydi o söz? Dağlar kadar malın olacağına fındık kadar...
Aman abi.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım, bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Hattımızda biri var. Alo.
Alo.
Evet, resimde kaç üçgen var?
Yarağımın başı.
Zırr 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 nasıl oluyormuş piç? Zırr zırr oh alamana kodum zırr.
Seni buraya niye getirdim Bahadır, biliyor musun?
Niye abi?
Ortalık da bomboş. Hiç kimse yok.
Özür dilerim ya abi, niye getirdin beni buraya?
Bak. Ama bu normal kar. Gerçek.
Anasını satayım, beyni yok, fikri var.
Kardeş hayırdır, ne oldu?
Kendisi hamile. Kar görsün diye dışarı çıkarttım. Malum havalarda soğudu. Çocuk üşümesin doğunca, o yüzden. Görmüyor musun pezevenk? Lastik patladı. Sabah sabah emanet misin ya? Şimdi kendine taktıracağım bana. Taktırma kendine bak. Ben bir taktım mı bir daha takmam.
Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü?
1,5-2 saat.
Huysuz. Huysuz. Ne var yine?
Ananı sikiyorlar.
Ne kusurdu? Kolonya sürersem yanar orası. Sikişmişler amına koyayım.
Millet kolonya mı içiyor lan? Rakıyla aynı fiyat yapmışlar.
Fırsatçı puşlar. Baba hep bak yere döküldü, lütfen biraz daha dikkatli. Hoş geldin baba.
Anne! Baba porno izliyor. İnternetin amına koydu. Tamam.
Alo.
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 Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi ben de. Kaç yaşındasın?
24.
Tamam.
Tamam.
Abla selamünaleyküm baba.
Aleykümselam canım benim, nasılsın?
İyiyim çok şükür ya, sen nasılsın?
İyiyim valla çok şükür ya, ne yapayım ben de?
Baba hindi bu kızı bir anda sen işte videoyu olan oldu, ben bilemedim.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ben bunu satıyordum, sen işte videoydu. Olan oldu benim, ben de bilemedim, korktum. Hastalık oldu, biliyorum ben bunu. Bilemedim baba.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey imkanı var mı ya?
Bilemedim baba ya.
Ne laf anlamaz şeysiniz siz? Kapatın telefonu, kapatın!
Babanın uşağı yok. Hatlar karıştıysa sen kapat telefonu. Orospu.
Eşek! Bana orospu dedi. Aa, nereden biliyormuş?
Tövbe estağfurullah. Kızım sen ne yaptın? Ekmeğe mi bastın?
Evcil hayvan sana neler kattı?
İşte aldım, belki dışarıda gezdirirken kilo veririm diye. O da şişko oldu.
Ben bir yıl karımı sikmedim lan. Sırf şampiyon olayım diye.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Ayarladım ama bunu gelecek buluruz.
Nereye gelin? Cehenneme gelin.
Ben evlenemeyecek miyim hala?
Evlenirsen insan gibi evlen. Gidersen Rusya'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın kızlarla evlenirsin.
Niye? Ayıp.
Niye? Türkiye kızlarının ölümü gelmiş, ölmüşler.
Yo.
Daha ne?
Filmi alırken dikkat edin efendim.
Peki niye satıyorsunuz?
Satılmıyor efendim. Dikkat edin diye gösteriyorum.
Yaptık, satılmasın. Ezgiyemiyorum, YouTube fenomeni.
Hep halam ama.
Allah Allah.
Hep Başından beri hala dedim, o benim halam.
Tabii.
Başından beri öyle mi?
Aynadaki yüzünün karşılığı benim. Aynadaki yüzüne sıçıyor.
Mas bana
Abi bak babam girse açıklayamam.
Abi baban girse bunu kim girerse açıklayamazsın.
Lan oğlum insan niye evlenir?
Çocuk yapmak için.
Hay ben senin. Hıyar. Sen ne anlarsın hıyar?
Kanka bakkala gittim dedim abla 7 gün verir misin dedi, ben o kadar dayanamam.
Ben ilk defa araba kullanacağım şimdi. Bunlar ne?
Hiç panik yapma ömrüm. Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz.
Peki hepsini aynı anda basınca ne olur?
Ekran görüntüsü alır.
Nasıl yani?
İn arabadan. İn arabadan!